Bu yaratığa çok fazla yaklaşmıyorum, korkuyorum. Görüyorsunuz şöyle bir çanımız bile var. Yani çok değişik bir ortam var burada. Kuşadası'nda Karaova'da çok ilginç bir eve geldim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu ilginç eve gelince ben de bir ilginçleştim. Bugün Kuşadası Karaova Mahallesi'nde plaja iki bin yüz metre mesafede bulunan özel havuzlu beş oda iki salondan <laughs> oluşan harika bir villa projesine geldik. Rukiye Hanım şu an arkadan gülüyor tabii ki. Çok fazla lafı uzatmayalım. Hemen bu ilginç evi birlikte tanımaya başlayalım. Villamızın tam şu an giriş kısmındayız. Aracınızla geldiğiniz zaman bir araç otopark girişimiz var. Burası çıkmaz bir sokak olduğu için buradan başka araçlar da geçmiyor. Misafir araçlarınızı da buraya park edebiliyorsunuz. Yaya olarak geldiğiniz zaman buradan giriş yapabilirsiniz. Yukarıdan aşağıya kadar uzanan burada çok büyük bir şelalemiz var. Bu evin akşam görüntülerini de çektik. Akşam görüntülerini de ekranda sizlerle paylaşıyor olacağız. Şu an ben aracımı buraya koymadım. Ancak dün akşam geldik ve aracımı ben buraya kadar yanaştırdım. Yani aracınızla buraya kadar gelebiliyorsunuz. Hatta iki araç bile buraya çok rahat park edebilirsiniz. İsterseniz de evin alt katında, yani illaki kapalı garaj istiyorsanız oraya da araçla bile girebilirsiniz. Yani toplamda üç tane araba rahatlıkla park edebilirsiniz. Biraz önce giriş videomda söylemiştim, bu evde yaratıklar var diye. Çok acayip şeyler var. Zaten görüyorsunuz benim de halimi. Korsan oldum bugün. Bu arada çatıda çok güzel bir lounge'umuz var. Böyle jacuzzi'miz falan var. İnanılmaz bir yer. Videonun en sonuna doğru oraya da götüreceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Atlamayın çünkü çok güzel, keyifli bir video çektik bugün. Rukiye Hanım'la beraber hem böyle basketbol oynadık, hem futbol oynadık, hem de Rukiye Hanım trambolin yaptı. Yani inanılmaz güzel şeyler var. Detayları kaçırmayın. Bu yaratığa çok fazla yaklaşmıyorum. Korkuyorum şu anda. Çünkü biraz önce iki tane arı aynı anda beni soktu. Görmüş olduğunuz gibi böyle ilginç şeyler var evimizde. Tabii bu evimiz full eşyalı olarak satılık. Yani her şeyle satılık. Sadece ev sahibinin alacak olduğu şeyler, ben bunlara yaratık dedim artık. <laughs> Böyle isimlendirdim. E, bu yaratıkları alacak. Bundan toplamda beş tane var. Bugünkü değeri de bunların yaklaşık iki iki buçuk milyon lira gibi bir değeri var. Bilginiz olsun. Bunları alacak. Geri kalan her şey içerisinde kalacak. Şimdi havuz tarafına doğru geçelim.
Havuzumuz burada sabaklı ve taşmalı olarak düşürülmüş. Toplamda altmış metrekare büyüklüğünde burada bir havuzumuz var. Yaklaşık da yüz ton su giriyor içerisine. yirmi yedi metre uzunluğunda bir su kaydırağımız var. Tabii bugüne kadar böyle bir su kaydırağı hiç görmedik. Yani özel havuzlu evlerde hiç görmediğimizi söyleyebiliriz. Tabii ki bunu sitelerde görmeye belki alışkın olabiliriz. Ancak özel havuzlu evlerde bugüne kadar hiç görmedik. Havuzumuzda burada klor kullanmıyorsunuz. Dozajlama pompası var. Tuzlu olarak kendisi dozajlıyor. Ondan dolayı da klora ihtiyacınız da olmuyor. Büyük bir terasımız var. Akabinde bahçemiz var. Limon servileriyle etrafı çevrilmiş durumda. Ve bakın burada palmiye ağaçlarımız var. Buradan havuzda yüzerken bile denizi net olarak görebilirsiniz. Tabii ki kamera açısından tam net olarak gösteremiyorum. Çünkü havada birazcık pus var. Ancak buradan ben gözümle net bir şekilde deniz manzarasını görebiliyorum. Ki şu an biz evin en alt kotundayız. Birinci kat var, ikinci kat var, üçüncü kat var. Yani bu ev toplamda dört kattan oluşuyor. En üst kata çıktığımız zaman da zaten harika bir deniz manzaramız var. Şezlonglarımız var, şemsiyemiz burada yer almış. En alt bahçemizde hazır buraya kadar gelmişken bunu da şurada kısaca tanıtalım. Burada bir kış bahçemiz var. Arka kısmında da bir depolama alanımız var. Bu evde su arıtma cihazımız var, hidroforumuz var. Yeraltı kaynak suyu olduğu için su parası burada ödemiyorsunuz. Zemin katımızda da bir odamız var. Ayrıca bir de bir salonumuz var. Misafiriniz geldiği zaman da onlara tahsis edebilirsiniz. Evimizin dört tarafı tamamıyla kendine ait bin iki yüz elli metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş. Ve havuzun baş kısmında bir duş yerimiz var. Hemen bir üst kota çıkarken burada büyük bir bahçe olduğunu görebiliyoruz. İçerisine bir palmiye ağacı bırakılmış. Üst tarafta bir kamelya alanı var. Bu evimizde on üç tane kamera sistemimiz halihazırda kurulmuş durumda. Ve ayrıca alarm sistemimiz mevcut. Bu arada Bosch marka klimalarımızın dış ünitelerini görüyorsunuz. Eve doğru geçen bir bahçe peyzaj ve adım taşlarımız bulunuyor. Üste doğru çıktığımız zaman bahçemiz var. Bakın burada bisiklet yolumuz var. Yani çocuğunuz varsa burada bir bisiklet yolu oluşturulmuş. Burada baskette oynayabilirsiniz. Ayrıca çok mantıklı olmuş. Üstü basket, altı da kale yapılmış. Bu arada burada bir salıncağımız var. Yani eğer ki küçük çocuğunuz varsa, hatta küçük çocuk demeyeyim, artık biz yetişkinler bile bazen böyle salıncağa binmek istiyoruz. Burada sallanabilirsiniz. Evimizin buradan dış cephesine baktığımız zaman açık renkler tercih edildiğini görebiliyoruz. Bu yaratıklarımızın bir tanesi de burada, bakın hemen üst tarafımızda yer alıyor. Hiç böyle bir ev görmemiştik. Bir tane Kadınlar Denizi'nde böyle bir ev vardı. Bir tane orada yaratık vardı evin dışında, bir de çatısında vardı. Hep merak ediyordum. Açıkçası böyle bir evi tanıtmak da bize ayrı bir keyif kattı. Şimdi evimizin giriş kısmına geçelim. Çünkü evin içerisinde size anlatacak olduğum şeyler var. Özellikle çatı terasımız çok güzel. Şimdi girişe gidiyoruz.
Evin en altında sizlere söylemiştim. Burada bir şelalemiz var. Aşağıya doğru uzanıyor demiştim. Bakın burada da görebiliyorsunuz zaten. Buradaki şelale aşağıya kadar suyu akıyor ve tekrardan pompa yardımıyla su buraya kadar girip devir daim yapıyor. Bunun haricinde bakın burada da yine bir yaratığımız daha var. Bir regülatörümüz var. Elektrik fazla geldiği zaman ya da az geldiği zaman bunu düzenleyebiliyor. Böylelikle evdeki elektrikli cihazlarınız da bozulmayacaktır. Villamızın giriş kapısına geldik. Burada Sur marka çelik kapımız tercih edilmiş. Evin üç yüz kırk metrekare olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Ev eşyalı olduğu için ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Girer girmez hemen sağ tarafında bir portmantomuz. Üst kata doğru çıkan bir merdivenimiz. Şu şapkamı hemen çıkarayım çünkü güneş de artık gitti. Yine üst katta takacağım. Göreceksiniz üst katta güzel alanlarımız var. Buradan alt kata inebiliyorsunuz. Bilmiyorum saçım bozuldu mu? Hala yakışıklı mıyım? Evet, şöyle aynadan bakıp geliyorum hemen. Evet, saçlarımı düzeltip geldim hemen. Sol tarafından aşağı iniyoruz. Sağ tarafında salonumuz var. Hemen salona doğru geçelim. Ahşaplarımız var. Yani orta sehpamız ahşap. Televizyon ünitesinin şu ön tarafında bir ahşapımız var. Bu kattan gerçekten önümüz kapanmaz. Full çok güzel bir deniz manzarasını görebiliyoruz. Ve burada etrafınızda çok yakın bir yerinizde komşunuz yok. Yani genellikle hep şundan müzdarip oluyorsunuz. Yani Niyazi Bey özel havuzlu bir ev oluyoruz. Komşumuz çok yakınımızda. Burada hayır, burada uzak olacak. Odun şöminemiz var. Genelde tabii ki villalarda bence olması gerekiyor. Ayrıca bu evimizde kalorifer sistemimiz var. Burada da Bosch marka klimamız mevcut. Ayrıca bakın şurada akıllı ev sistemimiz iPro olarak düşünülmüş. Hemen mutfağa doğru geçiyorum. Tezgahın siyah olduğunu görebiliyoruz. Elektrikli ocak tercih edilmiş. Mutfak dolapları da beyaz olarak tercih edilmiş. Yerlerde beyaz seramikler düşünülmüş. Büyük bir balkonumuz var. Balkon şu anda tozlu. O yüzden çıkmak istemiyorum ancak şuradan gösterebilirim sizlere. Bu yaratığımız yine burada balkonda var. Yani evin her yerinde var. Özellikle akşam göreceksiniz. Gözleri böyle kıpkırmızı. Yani inanılmaz bir atmosfer var burada. Tabii korkan da elbette ki olabilir ancak bunlar tabii ki de insan yapımı, yani demir yığını. Tanesi de galiba e, kaç kilo demişti? Bir tona yakın sanırım, altı yüz yedi yüz kilogram falan da bir tonda olabilir. Ön tarafımızda da balkonumuz vardı. Bu katımızda bir tuvaletimiz var. Devam edelim. Burada bir yatak odası var. Aile büyükleriniz varsa burayı onlara tahsis edebilirsiniz. Ayrıca kendilerine ait burada balkonumuz da bulunuyor. Bu yaratık vardı ya dışarıda. O balkona çıkıyor. Evin en alt katını hemen çok hızlı bir şekilde bakalım, sonra üst katlara çıkalım. En alt kata indiğimizde burada bir çamaşır odamız var. Antreden hemen ön tarafıma geldiğim zaman kapalı garaj olarak kullanabileceğiniz alan demiştim. Salon olarak kullanabilirsiniz, çalışma odası yapabilirsiniz. Gerçekten enteresan bir ev. Bu ev sahibimizin de başka bir evi daha olduğu için burayı kullanmıyor. Bakımı da tabii ki zor oluyor. İki eve birden bakmak çok zor oluyor. Bundan ötürü de burayı satmaya karar verdi. Sağ olsun bizi de davet etti. Dedi ki yani Niyazi Bey sizleri çok güzel çekimler yapıyorsunuz. Bu güzel çekimlerinizi dedi bizim evimize de yapar mısınız dedi. Ve o yüzden biz de bu eve geldik ve güzel bir çekim yapıyoruz. Alt katımızda bir yatak odamız var. Dışarıya çıkabiliyorsunuz kış bahçesine. Ayrıca burada bir duş ve bir tuvaletimiz de bulunuyor. Şimdi üst kata çıkıyoruz.
Bu evimizde beş tane odamız, iki tane salonumuz var. Gez gez artık ben bile terledim ve yoruldum. Ev gerçekten çok büyük. Odalarımızda yerlerde laminat parke. Karşımda bir yatak başlığımız var. Tavanları görüyorsunuz. Burada asma tavanlar tercih edilmiş. Spot lambalarımız var. Bakın burada hemen şöyle göstereyim size. Şurada ayak ucunda kumanda var. Basıyorsunuz. Bakın ne çıkıyor buradan. Şöyle Rukiye Hanım'ı şöyle alalım. Televizyonunuzu burada izleyebiliyorsunuz. Televizyon komple çıkıyor. İsterseniz de kumandasına basarak kapatıyorsunuz. Hemen kapatalım. Kendisi otomatikman kapanıyor. Ön tarafımızda bir balkonumuz var. Balkondan yine çok güzel full panoramik bir denizi görebiliyoruz. Karşımda bir banyomuz var, lavabomuz var. Burada ayrı bir giyinme odası var. Aslında burası, hemen şöyle söyleyeyim, ev sahibimiz burayı yedi yıl önce satın almış. iki yıllıkken satın almış. Şu an dokuz yaşında. Ancak buraya aldıktan sonra bütün her şeyin tadilatını yapmış. A'dan Z'ye kendisine göre yaptırmış. Bir sürede tabii ki burada yaşamış. Şu anda da farklı bir evi olduğu için burayı o yüzden satışa çıkardı. Görüyorsunuz led lambalı burada kocaman bir giyinme odamız var. Hemen yan tarafında yine bir yatak odamız daha var. Oraya geçmeden önce burada bir tuvalet ve bir duş yerimiz olduğunu görebiliyoruz. Burada bir yatak odamız daha var. Çocuk odası diyebiliriz buraya. Çocuğunuz varsa siz ebeveynler yan taraftayken çocuklarınız da rahatlıkla uyuyabilirler. Ön tarafımızda küçük bir balkon. Yine deniz manzarasını ve aşağıdaki yaratığı da buradan görebiliyoruz. Evet, tişörtlerimizi biliyorsunuz. Bu ilkleri Kuşadası'nda biz yapıyoruz. Hep de genelde sektörde takip edilen bir kanalız. Evet, şimdi en üst kata çıkıyoruz. Villamızın en üst katına doğru çıkıyoruz. Gerçekten anlatılacak çok şey var. Ancak bazılarını unutuyorum, kusura bakmayın. Bir de video çok fazla uzamasın diye. Evet, anlatmıyorum bazı şeyleri. En üst kattayız. V I P Lounge'dayız. Kapının girişinde de zaten V I P Lounge yazıyor. Yani özel misafirlerinizi burada ağırlayabilirsiniz. Deri koltuklarımız var burada. Üstü açılabilir. Tamamen üstü açılıyor. Drone görüntüsünden sizlerle paylaşalım. Görüyorsunuz şöyle bir çanımız bile var. Yani çok değişik bir ortam var burada. Karşımda görüyorsunuz şurada bir barımız var. İçeceklerinizi şöyle şuraya koyup çeşmeden doldurabilirsiniz. Burada yanımızda evet korsan var. Çok enteresan bir ev olduğunu sizlere söylemiştim. En alt katta zaten girerken görmüştünüz. Bunu da buradan aldık. Tekrar buraya geri koyalım. Evet. Hemen şöyle. Çapamız var. Yan tarafında böyle değişik lambalarımız var. Bir oyun makinemiz var. Klimaların motorunu koyabildiğiniz bir yer var. Ön tarafımızda küçük bir balkon var. Full denizi görebiliyoruz. Buradan şehir merkezinde görebiliyoruz. Çünkü yukarıda, yani üst kotta yer alıyoruz. Bakın bir de şu masanın ayakları da fıçı. Hani eski fıçılar vardır ya böyle, onlardan. Burada bir tuvaletimiz var.
Tabii burada açık bir tuvaletimiz var. Şurada buzlu bir camımız var ancak ön tarafı şurası açık. Yan tarafında bir el yıkama lavabosu, jacuzzi'miz var. Yani jacuzzi de burada keyif yapabilirsiniz. Burada sizi kesinlikle kimse görmeyecektir. Karşınızda çok güzel bir deniz manzarası var. Güneşte gün batımında birazdan olacak. Zaten biz güzel görüntülerini çekmiştik. Biz biraz sıcakta geldik. Çünkü bugün başka bir ev çekmeye daha gideceğiz. Ondan dolayı böyle bayağı yoğun tempoyla çalışıyoruz. Günde on altı on yedi saat çalışıyoruz. Yaz aylarındayız ve bu güzel evleri sizlere çekip yetiştirmek için, bir de akşam görüntülü hallerinde sizlere çekmek için oldukça mesai harcıyoruz. Tabii bunun yanında da gelen müşterilerimize evleri gösteriyoruz. Yani bugün mesela bir ev gösterdik, üzerine geldik. Buraya çekiyoruz. Şimdi birazdan başka bir eve gideceğiz. Premium evlerin olduğu Villa T V nokta com nokta t r internet sayfamda bu evlerin hepsinin fiyatı yazıyor. Oradan bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz de hemen abone butonlarına basın. Sizleri çok seviyorum. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.